İğneli epilasyon tarihi en eski, en ilkel, en acılı fakat bir o kadar da en kalıcı kılı bitirme yöntemidir. İğneli epilasyondan sonra lazer teknolojileri gelişti. Tabii iğneli epilasyonun papucu dama atıldı. Ama yine de bayrak hala iğneli epilasyonda. Biz hangi durumda iğneli epilasyonu tavsiye ediyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci vazifesi beyaz kıllar. Her neredeyse vücudun. Ve sonu gelmeyen lazer seanslarıyla yüz bölgesinde senelerce devam edenler varsa artık durdurup iğneli epilasyonla devam edilebilir. Veya yüz bölgesinde tek tük tüylenmeler varsa, bazen sarı olup, sarı, yani ayva tüylerden bahsetmiyorum, sarı ve uzun tüyler varsa bunu yine lazer görmeyecektir. O yüzden iğneli epilasyona devam edebilirsiniz. Sarı derken bu arada kızıl ırkı da kastediyorum. Kızıl e, tüyleri de yine lazer cihazı görmüyor. Göğüs çevresinde, göbek çizgisinde tek tük e, çıkanlarda ve bazen de kol altında tek tük e, varsa, hani lazer epilasyonda hani daha da ileri sonuç almak istiyorum diyorsanız ki kaldı ki ben tüylerin öyle avuç içi gibi pasparlak bitmesini tavsiye etmiyorum. Bu durumlarda iğneli epilasyon yaptırabilirsiniz. Tabii şöyle bir detay sunmak istiyorum. Şu an birçok salonda belki iğneli epilasyon yapılmıyor. Eski uzmanlar, benden önceki uzmanlar lazer epilasyon teknolojileri gelişmeden önce bütün vücudu bile iğneli epilasyonla taradı o eli öpülesi güzellik uzmanları. Tabii e, gerçekten çok meşakkatli bir iş. Şu an birçok yeni uzman bilemeyebilir bile. Ama sizler yaptırmak istediğinizde mutlaka iyi uzmanları seçerek e, iğneli epilasyonu yaptırın. Çünkü uzmanlık gerektiren bir iş. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.